Canımı yakıyorsun, tanıyamıyorum seni.
Demek ki yeterince birbirimizi tanıyamamışız Sultan.
Ömer'i bu hale siz getirdiniz. Babamı da mezara siz koydunuz.
Düşmanımmış.
Ne yapacaksın peki?
Hepsinden intikamımı alacağım.
Yol ne peki Ömer? Bu bataklığı kurutmak.
Sen ölü evinde def çalınmaz diye bir laf duydun mu hiç? Beni o mezara koydular ya.
Herkes cezasını çekecek.
Selamun aleyküm.
Ömer nerede?
Harran'da yaktığın ateşi bir daha yakamayacaksın.
Yakarım.
Çok büyük laf ediyorsun ha.
Elvan da öyle diyordu. Bana Ömer'i getir, sana Elvan'ın nerede olduğunu söyleyeyim.
Bu kara ağaçtan gideceksiniz.
Ne olursa olsun bu kez sizi yalnız bırakmayacağım.
Nerede Alaz? Nerede Ömer?
Bela olup üstümüze gelecek.
Gün gelir herkes yaptığının bedelini öder.
Kara Ağaç Destanı Cuma günü T R T bir'de.